İnternet kullanıyor musunuz?
Evet.
Ben Tansu Çiller Ticaret Meslek Lisesi'nden Bilişim Haftası ile ilgili bir röportaj yapacağım. İnternetle ilgili bilgilerinizi alabilir miyim?
Benim pek fazla yok. İnternette bilgiler vallahi işimizi görüyor.
Ne düşünüyorsunuz yani? Peki hangi amaçla kullanıyorsunuz?
Genelde sen ne amaçla kullanıyorsan ben de amaçla kullanıyorum.
Peki yeri ve önemi nedir?
Yeri ve önemi. Geçelim pas. <laughs> Ne bileyim.
Bir gün böyle internetinizin kesildiğini ya da telefonunuzun evde unuttuğunuzu düşünürseniz o gün ne olur?
Bir şey olmaz.
İlayda.
Ben Tansu Çiller Ticaret Meslek Lisesi'nden geliyorum ve Bilişim Haftası ile ilgili bir röportaj yapmak istiyorum. Bu konuyla ilgili bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii. Ne diyeyim yani?
Yani ne düşünüyorsanız onu.
İnternet kullanıyorum. Her şekilde yani. Kullanıyoruz yani, hepimiz kullanıyoruz.
Daha çok hangi amaçla kullanıyorsunuz interneti?
Flört. <laughs> Hayır. <laughs> Yani her türlü, her amaçla kullanıyoruz.
Peki bilişim teknolojileri hayatınızda ne kadar yer alıyor? Telefon, bilgisayar.
En çok onlara zaman ayırıyorum.
Bilişim güzel bir şey, popüler bir şey. Tabii günümüzde gelecek adına da çok önem teşkil ediyor. O yüzden
Peki internet kullanıyor musunuz?
kullanıyorum tabii.
İnterneti daha çok hangi amaçla kullanıyorsunuz?
Yani haber alma, sosyal paylaşımlarda bulunma, gerekli şeyleri öğrenme, araştırma konusunda kullanıyorum.
Bilişim teknolojileri hayatınızda ne kadar yer alıyor?
Gene bayağı büyük bir yer alıyor yani %70'imde falan aktif olarak.
Buna ne diyoruz? Yani bilişim bizim için çok önemli. <laughs>
Tabii muhakkak.
Ne gibi bilgiler söyleyeyim.
Yani ne düşünüyorsanız.
Ay, benim internet hayatım pek kapsamıyor ama telefonum daha fazla.
Ha, internet kullanmıyorsunuz yani.
Pek fazla kullanmıyorum.
Peki telefonu falan, hani telefon ve benzeri şeyleri hangi amaçla kullanıyorsunuz?
İletişim kurmak için genelde <laughs> birinle konuşmak için yani pek öyle şeyim yoktur.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Buket Akbay.
Ben Tansu Çiller Ticaret Meslek Lisesi öğrencisiyim ve Bilişim Haftası ile ilgili röportaj yapıyoruz. Bu konuyla ilgili birkaç sorumuz var. İnternet kullanıyor musunuz?
Evet, kullanıyorum.
İnterneti daha çok hangi amaçlarla kullanıyorsunuz?
Araştırma amaçlı, ödevlerimi yapma amaçlı, hani sadece o amaçlı kullanıyorum.
Peki bilişim teknolojileri hayatınızda ne kadar yer alıyor?
Pek fazla yeri yok, hani araştırmayı ve kendim yapmayı daha çok sevdiğim için hani pek internetle uğraşmıyorum.
Yararları falan, hani sizin için internet ne demek?
Benim için internet demek hani önceden çok zor hani ulaşılan bilgiye şimdi daha kolay, yani 2 dakikada ya da sadece bir parmakla ulaşabilmek demek. Hani bu yüzden ödevlerime daha rahat hani ya da hani araştırdığım şeyleri daha rahat yapabilmek demek benim için.
Daha çok hangi amaçla kullanıyorsunuz interneti?
Çok arkadaş amaçlı <laughs> kullanıyorum. Arkadaşlarla fesleşmeye hoşuma gidiyor.
Peki yeri ne kadar? İnternetin sizdeki yeri ne kadar?
Aslında çok büyük aslında ulaşamayacağın yere ulaşmak çok güzel bir duygu.
Buyurun, ben Ayşen Yenivatan.
Ben Tansu Çiller Ticaret Meslek Lisesi öğrencisiyim ve Bilişim Haftası ile ilgili bir röportaj yapıyoruz. Birkaç sorumuz var. Telefon kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum.
Telefonunuzda hayatınızdaki yeri ne kadar?
Ben pek bilmiyorum da çocuklara ancak karşıdan gelene cevap veriyorum.
Hangi amaçla kullanıyorsunuz peki?
Buluşurken işte benimle iletişim kuralım diye kızımla, o beni arıyor. Ben de cevap veriyorum.
Betül Yenivatan.
Bilişimle ilgili röportaj yapıyoruz. İnternet kullanıyor musunuz?
Evet, kullanıyoruz.
Hangi amaçla kullanıyorsunuz interneti?
Ödev yaparken araştırma çoğunlukla oluyor.
Peki yeri ne kadar? İnternetin sizdeki yeri ne kadar?
Bayağı var yani yeri bizde. Ödevlerimde çok yardımcı olduğu için.
Peki bilişimin diğer yönleriyle de telefon, işte bilgisayar falan bunlarla da ilgileniyor musunuz?
Evet, ilgileniyoruz telefonla çoğunlukla.
Peki bunu hangi amaçla kullanıyorsunuz?
Ya böyle hani bir şey lazım oluyor, arıyoruz mesela o konuda.
Ben Kadriye İşçi.
Siz telefon kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum cep telefonu.
Hangi amaçla kullanıyorsunuz daha çok cep telefonlarını?
Yani gerektiği yerlerde bana ulaşılabilmesi için kullanılıyor.
Peki sizdeki yeri nedir telefonunuzun?
Vallahi hiç yeri olmasa daha iyi yani. Gittiğin yerde hemen yakalanıyorsun.
Ben Gamze Kurtçu.
İnternet kullanıyor musunuz?
Pek sık değil ama genellikle kullanıyorum.
İnternetin hayatınızdaki yeri ve önemi nedir?
İnternet artık hayatımızın bir parçası oldu. Yani araştırma bakımından, çocuklar açısından genellikle kullanabileceğimiz bir araç artık. Yani internetsiz bir hayat düşünülemez diye düşünüyorum.
Peki ne amaçla kullanıyorsunuz?
Genellikle öncelikli olarak Facebook, Twitter, onun haricinde de radyo, televizyon öğrencisiyim. Kendi çalışmalarımla ilgili şeylerde kullanıyorum, araçlar.
Peki, merhaba. Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Nehir Tecik.
İnternet kullanıyor musun?
Bazen.
Bazen. Peki seviyor musun internette dolaşmayı?
Evet.
Ben Tansu Çiller Ticaret Meslek Lisesi öğrencisiyim ve Bilişim Haftası ile ilgili bir röportaj yapıyoruz.
Neyle ilgili?
Bilişim Haftası ile ilgili birkaç soru sorabilir miyiz?
Ya bilişimde sor ama ben bilişimden hiç anlamam ya.
Peki internet kullanıyor musunuz?
Ben hiç bilmiyorum. İnternet hiç fareyi elime almadım hayatımda.
Telefon diyelim, bilişim faaliyetleri olarak telefon kullanıyorsunuz.
Kullanıyorum.
Peki hangi amaçla kullanıyorsunuz?
İletişim yani insan uzak yakın oldu artık. Şimdi birini aramaya kalksak bulmamız mümkün değil. Ama şimdi aradığımız her an yanımızda.
Peki bu telefonun sizdeki yeri ve önemi nedir?
Yani bir ekmek su kadar önemli oldu. Hani belki ekmekten sudan daha önemli. Neden? Bazen şarjı bitiyor. Hani İnsan parasız olduğu zaman bir eksiklik hisseder gibi ben kendimi öyle hissediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Çok bağımlılık yap toplumda, insanlarda. Yani teknolojinin tabii bunlar güzel şeyler ama bir de sıkıntıları da var. Lüks yaşamak için işte arabadır, telefondur, internette odur budur ama insanlar gelir seviyesine göre bunu ayarlaması lazım.
Bilişim Haftası ile ilgili bir röportaj yapmak istiyorum. Acaba birkaç sorum var. Bilişim. Evet. Şimdi birkaç sorum var. İnternet kullanıyor musunuz?
Kullanıyoruz.
Kullanıyorsunuz. Peki interneti daha çok hangi amaçla kullanıyorsunuz?
Arkadaşlar gözükmek için. Ben spor amaçlı, yani spor takip ediyorum.
Peki internetin sizdeki yeri nedir acaba?
İnternetteki?
İnternetin sizdeki yeri ve önemi nedir?
Bence hiç önemi yok. Ben hobi olarak kullanıyorum.
Hobi olarak kullanıyorum sadece.
Genelde hangi sosyal medyayı kullanıyorsunuz? Facebook, Twitter?
Facebook'u kullanıyorum. Facebook, evet.
İnterneti hangi amaçla kullanıyorsunuz?
Genelde Face veyahut da mailler olarak.
İnternetin hayatınızdaki yeri ve önemini alabilir miyiz?
Vazgeçilmez diyebilirim.
Bu konuyla ilgili düşünceleriniz?
Nasıl diyeyim size? Her şeyde daha kolaylaştı işlerimiz. En azından kişiler daha rahat görüşebiliyoruz. Hayatımıza kolaylık getirdi.
Murat Gür.
Ben Tansu Çiller Ticaret Meslek Lisesi'nden geliyorum ve Bilişim Haftası ile ilgili bir röportaj yapıyoruz. Birkaç sorumuz var. İnternet kullanıyor musunuz?
Evet.
Peki interneti hangi amaçla kullanıyorsunuz?
Haber amaçlı, bilgi amaçlı.
Peki sizdeki yeri ve önemi nedir internetin?
Şu anda olmazsa olmaz.
Hakan Akmaral.
İnternet kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum, evet.
Hangi amaçla kullanıyorsunuz?
Arkadaşımın söylediklerine ilave olarak sosyal medyayı takip ediyorum. İşte Facebook, Twitter. Böyle yani.
Peki yeri ve önemi nedir?
Arkadaşıma katılıyorum, olmazsa olmaz.
Peki interneti hangi amaçla kullanıyorsunuz?
İşimle ilgili.
İşimle ilgili. Evet. Hangi sosyal medyadan yararlanıyorsunuz? Hangilerini kullanıyorsunuz?
Yani sosyal medyadaki kastınız ne? Mesela yerel televizyonları, medya barı falan izliyorum, takip ediyorum.
Peki sizdeki yeri ve önemi nedir?
Her şeyi takip ediyorum. Ne güzel işte. Şehirde ne oluyor, ne gidiyor. Hepsini izliyorum. Günlük haberlerimi, gelişmeleri, şehrimle ilgili, işimle ilgili. Mesela ne iş yaptığını sormuyorsun bana.
<laughs> Peki ne iş yapıyorsunuz?
Ben restoran işletiyorum.
Peki telefonunuzu bir gün dışarıda ya da evde unuttuğunuzu düşünürseniz o gün sizin için nasıl geçiyor?
Kötü. Bütün rezervasyonlar iptal demektir. Yani rezervasyonlar direkt telefonuma olur benim. Kendi şahsıma münhasıran ararlar. Telefonsuz olmaz.
Ben Tansu Çiller Ticaret Meslek Lisesi öğrencisiyim ve Bilişim Haftası ile ilgili bir röportaj hazırlıyorum. İnternet kullanıyor musunuz?
Evet, kullanıyorum.
Kullanıyorsunuz.
Evet.
Peki internetin sizdeki yeri ve önemi nedir?
İnternette
Her türlü bilgi kaynağı olarak kullanıyorum. Bütün basını takip ediyorum. Haber sitelerini takip ediyorum. Öyle.
Ben Muhammed Durmaz ben.
İnternet hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz?
İnternetin hangi boyutuyla ilgili konuşmak istiyorsun?
İnternet kullanıyor musunuz?
Tabii ki kullanıyorum.
Kullanıyorsunuz. Peki ne amaçla kullanıyorsunuz interneti?
Ya interneti bireysel olarak sosyal medya için kullanıyorum. Yani Twitter ve Facebook için kullanıyorum ama ağırlık olarak Twitter için kullanıyorum.
Evet, tamam. Peki yeri ve önemi nedir?
Ya bana göre çok etkin. Yani artık matbu basının gündemden düştüğünü düşünüyorum. Artık insanlar ertesi gün gazetelerden haber okuyacağına anlık bilgiye ulaşıyorlar ve çok çabuk da tüketiyorlar. Dolayısıyla inanılmaz baş döndürücü bir hızlılık var.
Peki bir gün internetinizin kesildiğini ya da telefonunuzun bir yerde unutulduğunu düşünürsek o gün sizin için nasıl geçiyor?
Vallahi yani işimiz gereği de bahsettiğiniz iki enstrüman da hayatımızın bir parçası oldu, bir partneri oldu. Dolayısıyla da ya onlarsız bir hayat düşünemem kelimesi abartı olur ama hayatımızı ciddi oranda etkiliyor.
Ödevler, Facebook, Twitter. Sosyal medya.
İnternetin sizdeki yeri ve önemi nedir?
Yani çok önemli değil, çok fazla kullanmıyorum aslında. Bu ara eskiden daha sık kullanıyordum.
Peki telefonunuzu bir gün unuttuğunuzu ya da internetinizin bir gün kesildiğini düşünürsek ne olur?
Büyük kayıp olur.
Ben Ziya Şakir.
İnternet kullanıyor musunuz?
Evet.
Kullanıyorsunuz. Peki interneti daha çok hangi amaçlarla kullanıyorsunuz?
Valla bizim yaşımız gereği biz biraz farklı amaçla kullanıyoruz. Facebook sadece. Oyun oynuyoruz. Başka bir şey yaptığımız yok. Tabii bilgileniyoruz bazı konularda.
Peki internetin sizdeki yeri ve önemini alabilir miyiz?
Valla çok önemli bir şey yani hayat için. Her şey için.
Ya ben güncel yani işte ödemelerimi internetten yapıyorum. Yani günlük gazetelere haberlerine bakıyorum. Başka da kullanmıyorum.
Sizdeki yeri ve önemi nedir internetin?
Ya yeri ve önemi benim için çağın gereksinimi, yani en seri şekilde ödemelerini yapıyorsunuz. Oturduğunuz yerden işleminiz oluyor. İstediğiniz yer gibi haberler izliyorsunuz. Ha, getir lan adamı. Yani daha güvenli kullanabilmemiz için eğitimle ilgilidir bu. Yani benim çocuklarım da var mesela ama yani biz yani çocuklarımız da ihtiyaç gereği mesela ödevle ilgili kullanıyorlar. Yani bence gereksinim olan şeylerle kullanmamız gerekiyor. Ama tabii bunu farklı amaçlarla kullananlar da var. Biz o şekilde kesinlikle kullanmıyoruz yani.
İnterneti daha çok hangi amaçla kullanıyorsunuz?
Yurt dışında oğlum var. Onunla görüşmek için.
Peki hangi sosyal medyayı kullanıyorsunuz?
Yani Facebook genelde. Facebook'tan giriyorum. Bir de yeni bir şey daha var.
Yok yok. S'li bir şey var. <laughs> Ondan Amerika'dan oğlum kaydetmiş beni. Onunla görüşüyorum. Torunumla görüşüyorum.
Peki internetin sizdeki yeri ve önemi nedir?
Çok. Çok önemli benim için.
Bir gün internetiniz kesilirse ya da telefonunuz bir yerde unutulursa o gün sizin için nasıl geçiyor?
Çok zor geçiyor. Zor geçiyor.
İsmim Başar Demir. Memurum. Çalışıyorum. Evet.
İnternet kullanıyor musunuz?
Evet, interneti iş icabı olsun, gerek iş icabı, gerek günlük hayatımızda kullanıyoruz. Çok sık olmasa da kullanıyoruz. Dolayısıyla yani daha çok işimizde kullanıyoruz. Çok da lazım oluyor yani.
Hangi sosyal medyayı kullanıyorsunuz peki?
Yani iş icabı olarak tabii sosyal medyada kullanamıyoruz şu anda. Yani ama şeyde yani günlük hayatımızda Facebook kullanıyorum. Yeterli oluyor benim için.
Sizdeki yeri ve önemi nedir peki?
Yani günümüzde tabii ki iletişim biraz daha kolay oldu eskiye göre. Şimdi mektubun yerini falan aldı diyoruz ama tabii ki ne kadar aksaklık olsa da yani o ruhu vermese de şu anki günümüzde yani insanlarla iletişimin şu anki önemli bir payı var sosyal medyanın ve biz de bunu teknolojik olarak kullanıyoruz.
Peki bir gün telefonunuzu evde unutsanız ya da internetiniz kesilse o anki duygularınız ne olurdu?
İnternet olarak çok bir sıkıntı olmaz da telefonumuzu mesela yanımda bulundurmadığım zaman çok büyük eksiklik oluyor. Bana arayanlar ulaşamıyor, beni arayanlar. Ben de onlara ulaşamıyorum tabii ki. Yani aslında çok önemli bir şey olmaması gerekirken günümüzde artık çok önemli bir mevzu oldu. Yani çok büyük bir eksiklik oluyor.
Peki daha güvenli nasıl kullanabiliriz interneti?
İnternetimizi mümkün olduğu kadar tabii ki bilgimiz olmayan yani gelen sitelere falan girmememiz lazım. Mümkün olduğu kadar yani insanın kendi kontrol kapasitesinde siteleri ziyaret etmesi daha mümkün. Yani bilincinin dışındaki bir şekilde kullanması çok ben yani şey yapmıyorum, önermiyorum yani insanlara.
Peki daha güvenli nasıl kullanabiliriz interneti?
Daha güvenli kullanmak için yani bir kere insanın bilinçli olarak kullanması lazım ilk önce. Kendi iradesi içerisinde kullanması gerekiyor. Başka da çok da şey olmaması lazım. Yani bilinçsiz kullanılan internet zaten kötü yollara, <laughs> kötü şeylere yol açabilir yani.
Peki sizdeki yeri ve önemini de alabilir miyiz?
Bendeki yeri önemli, devamlı ve mutlaka olması gereken bir şeydir. Sonuçta teknoloji gelişti. 21. yüzyıldayız sonuçta. Bayağı bir çağ atlattık. Yani benim için önemli bir nokta yani. İnternet olmazsa çoğu işlemlerim aksayabilir diyebilirim.
Yani hayatımızın anlamı haline geldi. Olmazsa olmazımız artık.
Peki bir gün internetinizin kesildiğini ya da telefonunuzun unutulduğunu varsayarsak o anki duygularınızı alabilir miyiz?
TTNet'e bomba koyar patlatırım. O derece yani. Çok sıkıntılı bir durum. İnternetim kesilince okula gidiyorum.